Ananı imkanı sevmiştim.
Hepinize arkadaşlar, ben de bu birlikte ne yapıyoruz?
Allah rızası için bu kadar bu kadar zarar verme.
Makyaj yapacağız. Ay düştünüz.
Koş küçük tavşan. Aa, hikayeleri bize oynattı aslında. Biz o kaçarak koşan tavşandık aslında. Çocuk da bize taşacak geçti.
Ya bu palyaço
Oynadığımız,
Bitti.
hikayesine döndü.
oynat, bence anlat.
Kapıyı niye, niye açık bırakıyorsun ya?
İnsene aşağı.
Ne oldu?
Şimdi oyun oldu.
Ya öyle kapıyı vurma.
Ha tamam. Yok abi.
Gebertirim valla.
Yok. Yok.
Evet. Şimdi hem size yeni aldığım şeyleri göstereceğim. Şimdi bakın ben bunu yeni aldım. Bunu aldım. Bir şey. Bunu aldım. Şöyle. Mora Diamond her kadının hakkı. Ee, bu maskara. Ama mavi bir maskara. Normalde bu oyun kanalı. Ama şu an benim telefonu annem aldığı için oyun oynayamıyorum. Tabletten başka telefon yok, evde yalnızım. Neyse, burada temizleme suyumu yeni aldım, işte bu kadar. Diğer hepsi vardı zaten. Şimdi ilk önce neyle başlıyoruz? Kendi saçı toplamakla. Ya bir şey söyleyeceğim. Rahatsızsanız yoruma yazın. Ben şimdi bu televizyonu açsam, ses gelse size, öyle video çeksem.
Nehir.
Efendim?
Bende anahtar yok deme, çıkma evden. Tamam mı?
Annemde vardır.
Çıkma, geleceğim ben.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barışcan. Yepyeni arkadaşlar psikolojik bir korku oyunuyla siz güzel izleyicilerin karşısında herkesin aslında aşina olup bildiği ama benim hiçbir zaman oynamadığım bir oyunda.
Şunu toplayayım.
Hemen ekranlarımızı çevirelim. Granny videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Zaten böyle video çok gelmeyecek.
Bu oyunu ben neden oynamadım? Zamanında bu oyun çünkü telefonda falan oynanan bir oyundu ve o yüzden ben bunu oynamamıştım.
Çünkü oyun kanalı. Ya da bunu diğer kanalıma ekleyebilirim.
Yani oynama imkanım yoktu. Steam'a dört beş sene önce gelmiş. Bana da bunu zaten fazlasıyla aktarmışlar. Korku oyunlar arasında en fazla sevilen ve en fazla izlerken zevk alınan bir oyunmuş.
Şimdi ilk önce kapatım, kapat, kapatıcımız söyleyemiyorum.
Ve bunu benden izlemek isteyen bir sürü izleyici vardı.
Kapatıcımızı süreceğiz.
Dedi ki sonunda hazır bugün bu videoyu geç gireceğiz.
Bunu bana Efruz arkadaşım verdi.
Bari akşama doğru yakışır.
İzliyordur.
Tatlı tatlı bir Granny ile girip bunu oynayalım istedik.
Çünkü okulda sürekli diyorlar. Beş kişi izlemişler.
Dün seçim oyunu girmiştik. Bugün ikincisini bekliyordunuz ama oylar çalındı, seçimler ileriye alındı, birkaç
Öğretmen de biliyor zaten. Böyle işte e, Bengüsü izlemiş. Melih izlemişti galiba. Sonra işte Miray biliyor zaten. Yani ailem biliyor. Kapatıcı buralara sürülmez. Ama ben sürüyorum, ben malım çünkü. Ben özürlü birisiyim değil mi? Öyle. Keşke anahtarı olsaydı da tabletle birlikte dışarıya çıksaydık.
Yani değil mi? Daha kontür alacağım, alacağım, anlık alacağım. Çok ama çok şeyim eksik. Ben Granny videosu çektim ama ekran kaydı kendi telefonumda, kendi telefonumda, annemle. Yani kendi telefonum demeyeyim de annemle ikimizin işte. Şaka yaptım oğlum, annemin ya. Şaka yaptım ben size. Hmm, annemde telefon. Annemin telefonu işte. Ben de ekran kaydını normal WhatsApp'tan attım. Kendi tabletime atamadım. Çünkü hani kaç saniyelik diyor. Bir on saniyelik falan da o yüzden geç yüklen. Ama yani hep annemin telefonla oynarken, video çekerken hep bir yere gidiyor. Sonra diyor ki ben gezmiyorum. Pes. Ben şu an kapı bitti ve çok kötü gözüküyor. Şık şık şık. Şık şık şık. Şurada içinde bayağı var ama içinde dediğim dibinde bakın. Nasıl göstereyim ki? <laughs> Gördünüz mü? Oha ne kadar çok oldu. Sırf ben de gelmeyeyim diye annem kimseye gidiyordu. Ben duydum. Kon işte Nilüfer teyze ile konuşuyordu. Yok yok ben gitmeyeceğim dedi. O zaman Nilüfer teyze inandı buna. Dedi ki o zaman alma ben alırım dedi. Annem şöyle yaptı. Ben hiç görmedim yani. Görmedim ben hiç. Gözüm kapalı, ben körüm. Hiç görmedim. Neyse boş verin. Biz video çekelim. Benim oyun kanalım var. İsmi Nehir. Nehir Oyun kanalı. Nehir büyük. Oyun ve kanalı hepsi küçük ve ayrı. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben her zaman gibi rahatım, ödev yok. Ya şimdi ben size bir anımı anlatacağım. Tamam mı? Anı makyajı falan. Ee, çok çirkin gözüküyorum. Şu an size belli olmuyor ama. Nasıl fondöten?
Neyse. Ee, işte biz Miraygil'le falan biz sınıflara dağıtıldık. Şimdi hoca gelmedi. Hastanedeymiş ama yani hoca gruba yazmadı. Yazmadı ve biz yani gittik. Zehra, ay Miray Zehra demiş ki kan gel gitmeyelim demiş ama Zehra annesi izin vermemiş ve gitmek istemiş. Sonra işte arkadaşlar hoca dedi ki bize ben sizi başka sınıflara dağıtmam. Yani hoca dağılık bir yerde oturttu, oturduğu için böyle kar şu kadarmış. Abartmayayım da. İşte gelememiş o yüzden ya da hastaneye gitmiş. Hastaneye gitmiş. Ee, sonra arkadaşlar abi serumumu sürmeyi unuttuk. Neyse. Klasik. İşte klasik nehir. Hmm. Bunu mu sürsem? Ee, sonra işte arkadaşlar biz başka sınıflara dağıtıldık. Yani Mira başka sınıftaydı. Zehra ile ben aynı sınıftaydım. Mefruz da ayrı sınıftaydı hepimizden. Ee, sonra işte Miray Zehra'nın olduğu sınıfa geldi. Çok istiyordu. İşte Bilal Hoca da onu getirtirdi. Sonra da durun. Ee, sonra da arkadaşlar işte güzeldi ama birisinin doğum günü, doğum günü var. Ben oruçtum, o yüzden bir kaba koydular ve ben iftardaydım. İftar mı ne işte? İftardaydım. Ama yani yarısını bitiremedim. Hatta iftarda yemedim. Unuttum ben. Birkaç gün, birkaç gün değil hatta ya. Söyleyemiyorum ki. Yemedim işte. Şimdi bugün yedim. Ama hepsini de bitiremedim tabii ki de. Çilekli berbattı. Olsun. Hiç önemli değil. Şu an arkadaşlarım izliyor. May. Merhaba. Bye diyecektim. May dedim. İşte öyle arkadaşlar. Ama yani biz çok üzülmüştük. E, eve de gidemiyorduk. Bilal Hoca bizi sınıfta karşıladı.
Zehra'm keşke e, şeyin sözünü dinleseydin. İray'ın. Yani hani kar da yağmıştı ilk defa Ankara'ya. İlk defa değil de yani bir bozukluk vardı Ankara Etimesgut'ta. Ee, sonra arkadaşlar işte kar yağdı. Miray demiş ki Zehra, zaten hoca gelmez, kar yağdı kanka bugün. Zehra annesi izin vermemiş. Yok. Öyle klasik hikayeler. Yani bir arkadaş, bir arkadaşım biliyor ve onun sözünü dinlemen lazım. Neyse ben çok zamanda dinlemedim. Şimdi arkadaşlar ben şu an bunu oyun kanalıma yüklemeyeceğim. Alt tarafı oyun kanalı yani. İçine dökmüş. Ben ne yapacağım şimdi? Ben bunu sürmeyecektim ki. Düzeltiyorum. Böyle arkadaşlar. Kırmızı süreyim ki eve ya. Hiç sürmedim. Burada zavallı gibi duruyor. Bilerek gıcıklığımızı yapıyorsunuz değil mi? Üstteki çocuklar, özürlüler, mallar. Çok abarttım. Neyse. Ben de senin gibi neyse dedim. Bu videoyu like at. Yoksa ölersin. Şaka yaptım ya. Hemen inanma. Sen de hemen her şeye inanıyorsun. Yemin ederim. Nasıl öleceksin ya? Biraz mantık yürütün. Şunu, şunu söyleyeyim. Bir ayın aldığı. E ben de plastik gibi kokuyor. Koyu. Size belli olmuyor ama koyu gerçekten.
Ya makyajımız bu kadardı. Şimdi sileceğiz. Şaka yaptım. Sabitleyicimizi sıkıyoruz. Sabitleyicimiz. Tamam, çok sıkmayalım. Abarttık biraz. Parfümümüzü de sıkalım. Bombastic. Bikes. Bu parfümümü boşaltmıştım. Kaşarımı gerisleri yapalım. Bunu ilk önce yapmamız gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Öpüyorum hepinizi. Anlık yapalım mı? Şu hepsini kazıdım. Çok kötü gözüküyor. Şunu yapayım mı? Benim bir tane kanalım var. İkra ile fotoğrafım var ama şunu şu an ismini hatırlayamıyorum. Miraycığım, bu videoyu izliyorsan kanka, ay Miray, lütfen o kanalımın ismini bulup söyleyebilir misin? Bu ne? Kıpkırmızı oldu. Yalı Çapkın'ın bu arada altmış üçüncü bölümü çıkmış. Daha altmış ikinci bölümünün altmış üçüncü bölümünün çıkmış. Ve ben daha altmış ikinci bölümünün yarısındayım. altmış üçte çok güzel şeyler oluyor. Bu kadardı. Like, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Oyun kanalımı takip etmeyi unutmayın. altı abone. Normalde Blackpink editleri yapıyordum. Ama artık oyun kanalına dönüştüm. Görüşürüz.